Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere giriş seviyesinde uygun fiyatlı tam bir fiyat performans ürünü olan zomei Q111 isimli tripodu inceliyorum. Gerçekten uygun fiyatlı tripodlar arasında kalitesiyle beni şaşırtan bir tripod oldu. Bundan önce de bazı giriş seviyesi tripodları denemiştim fakat giriş seviyesinde beni memnun eden tek tripod bu oldu. Şimdi isterseniz hemen kutu açılışına geçelim ve daha sonra incelemeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir kutuyla geliyor. Kutusu biraz yamulmuş. Çok kaliteli bir kutu olduğu söylenemez. Hemen ürünümüzü açalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir telefon aparatı ile geliyor. Ama bunun çok iyi olduğunu da söyleyemem. Öylesine koyulmuş bir şey. Onun haricinde şöyle bir kullanım kitapçığımız geliyor. Burada da Türkçe yer almıyor maalesef. Ve taşıma çantası gerçekten bence hani tamam çok kaliteli değil ama kesinlikle işinizi görecek bir çanta. Rahat bir şekilde tripodu taşıyabilirsiniz. Ve tripod bu şekilde karşımıza çıkıyor. Görüyorsunuz, hemen şu şekilde de göstereyim. Tripodun teknik özelliklerine baktığımız zaman tripodun kendi ağırlığı 1.2 kilogram. Maksimum taşıma kapasitesi ise 5 kilogram. Tripod kapalı haldeyken 49 santimlik bir yüksekliğe sahip. Tamamen açıldığında ise maksimum 140 santimlik yüksekliğe ulaşabiliyor. Genel olarak malzeme kalitesi iyi. Farklı farklı yerlerinde plastik ve alüminyum malzemeler kullanılmış. Ayakları alüminyum, kalan bazı yerlerde ise plastik malzemeler kullanılmış. Evet, şimdi telefonumu tripod üzerine yerleştirdim. Ayaklarını bu şekilde açtığımız zaman görüyorsunuz burada basit bir kilit mekanizması var. Bunu sola çevirdiğiniz zaman artık kilitleniyor tripod ve bu şekilde sabit duruyor. Şuradaki ayaklar kalın bir plastik, yani kolay kolay kırılacak, bozulacak bir malzeme değil ve sarsıntı yapmıyor. Onun haricinde altta gördüğünüz gibi tripodla çekim yaparken herhangi bir küçük dokunuşlarınızda sarsılmasını istemiyorsanız buraya ağırlık yerleştirebileceğiniz bir yer de bırakılmış. Aynı zamanda tripodu tutabileceğiniz yerler burada 3 ayakta da sünger. Buradan kolay bir şekilde tripodu taşıyabiliyorsunuz. Şimdi tripod neler yapıyor? Hareket kabiliyetini görelim isterseniz. Şurada görmüş olduğunuz tekerleği gevşettiğimiz zaman, şunu da şöyle biraz çevirelim. Bakın buradan basit bir şekilde kameramızı yukarı kaldırabiliyoruz. En tepe noktasına geldik ve daha sonra sıktığım zaman ise bakın şimdi sıktım. Herhangi bir şekilde sarsıntı yapmıyor. Gerçekten sağlam bir şekilde bunu burada tutabiliyor. Tekrar eski konumuna geri getirelim. Şuradaki tekerlek ise tripod 360 derece dönebiliyor ve bu tekerleği gevşettiğiniz zaman çok pürüzsüz bir şekilde kayıtlar gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde şurada gördüğünüz kolu gevşettiğiniz zaman ise kameranızı yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Ve gerçekten bu kol sayesinde hem 360 hareketleri hem de yukarı aşağı hareketleri kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Uygun konuma getirdiğiniz zaman tekrar bu kolu sıkarak konumunu sabit tutabilirsiniz. Yine aynı şekilde şuradaki mandalı gevşettiğiniz zaman Bu şekilde dikey çekimler gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrar bunu sıkarak isterseniz Instagram, TikTok gibi yerler için bu tarz çekimler oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki mandalı kendinize doğru çekerek basit bir şekilde kameranızı sabitleyebileceğiniz aparatı tripod üzerine bu şekilde sabitliyorsunuz. Ve yine burada gördüğünüz gibi tripod üzerinde bir su terazisi var. Bunun sayesinde de tripodu doğru bir şekilde yere konumlandırabiliyorsunuz. Evet, tripodun ayaklarında ise alüminyum kullanılmış. Alüminyum hem hafif olmasını hem de sağlam olmasını sağlıyor. Şurada mandalları açtığımız zaman bu şekilde tekrar kapatarak artık ayakları sabitleyebiliyoruz. Mandalları kapattığınız zaman herhangi bir oynama yapmıyor. Normalde daha basit tripodlarda burada mandalları sıksanız bile tekrar oynama, gevşeme yapabiliyor. Fakat bu mandallar güzel bir şekilde tutabiliyor. Malzeme alüminyum olduğu için alüminyum malzeme hem hafiflik hem de dayanıklılık konusunda avantaj sağlıyor. En alt kısmında ise ayaklarda kauçuk bir malzeme var. Bu malzeme hem bu şekilde doğru açıyla konumlandırabilmenizi sağlıyor hem de tripodun kaymasını engelliyor. Tripodun malzeme kalitesi fiyatına göre gerçekten çok başarılı. Bu fiyat seviyesinde bulabileceğiniz en iyi tripodlardan biri. Fiyat performans oranı çok güzel. Eğer böyle bir tripod almayı düşünüyorsanız ben bu tripodu size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu videoda sizlere tam bir fiyat performans ürünü olan Zomei'nin Q111 isimli tripodunu anlattım. Gerçekten uygun fiyatlı bir tripod bakıyorsanız diğer ucuz veya işte bu fiyat bandındaki tripodlardansa ben bu tripodu tavsiye ediyorum. Ben de daha öncesinde giriş seviyesinde basit tripodlar kullandım fakat memnun olduğum tek tripod görmüş olduğunuz tripod oldu. Bu tripod sizi belli bir seviyeye kadar gerçekten idare edebilecek bir tripod. Daha sonra çok daha kaliteli tripodlara geçebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.